Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir reçetem vardı.
Hemen yardımcı olalım. Ee, güneş alerjisiyle ilgili bir sorunumuz var galiba.
Evet.
Teknisyen arkadaşımız bize yardımcı olsun.
Teşekkür ederim.
Reçetenizi işlesin. Biz de bu arada e, size reçetenize destek olarak dermokozmetik ürünleriyle ilgili bilgi vermek istiyorum.
Çok güzel.
Evet, e, ben size Cum Laude S P F elli Fusion'u önermek istiyorum. En önemli e, özelliği hassasiyet ve kızarıklık gidermek.
Hı hı.
Kaşıntılarınızdan sizi e, kurtarmak. Sorununuz bununla mı ilgiliydi?
Evet, tam olarak da bu.
Evet, süper. Dolayısıyla doğru ürün üzerinde gidiyoruz.
Evet.
Sun Laude Fusion S P F elli e, cildinizdeki hassasiyeti ve toleransın düşük olmasını önlemeye yardımcı, aynı zamanda onarmaya da yardımcı bir üründür.
Peki nasıl kullanıyorum ürünleri?
Şöyle güneşe çıkmadan yirmi dakika önce avuç içinize ceviz kadar bir miktar alarak cildinizde tamponlama şeklinde bütün vücudunuza eşit şekilde dağıtıyorsunuz. Ondan sonrasında da her iki buçuk saatte bir tekrarlıyorsunuz. Ama işte bir saat sonra deniz, havuz, duş gibi bir etken olduğunda tekrar sürmeniz gerekiyor. Çünkü suyla birlikte olduğunda, e, etkisini kaybediyor.
Dediğiniz gibi kaşıntı ve kızarıklıklara iyi gelecekse inşallah gelir.
İnanın öyle olacak çünkü kullanan müşterilerimiz var bu, ve bu konuda inanılmaz güzel geri dönüşler aldık. İçiniz rahat olabilir.
Fiyatını öğrenebilir miyim?
Tabii elli iki lira.
Ee, uygunmuş fiyatı da.
<laughs> Evet, süper.
<laughs> Tamam, çok teşekkür ederim.
Alayım.
Alayım o zaman.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar çok geçmiş olsun. Sizden bir ricam var. Lütfen ilacınızla birlikte düzenli bir şekilde kullanın. Daha harika sonuçlar alacaksınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
İyi günler.
Çok mersi.